Ama stop yok.
Süreceğiz Metin abi.
İz süren stop yok abi. Sadece iz sürüyoruz. Sen iyisin.
Eyvallah Metin abi.
Devam.
Devam.
Aynen devam.
Tekkeyi bekliyoruz.
Çorbayı da içeceğiz Mustafa abi.
Çorbayı içeceğiz.
Her türlü içeceğiz.
Aynen.
Geçen şey yaptım. Canlı yayın yaptım da sen canlı yayına katılmıyorsun benim bildiğim kadarıyla.
Metin abi eve geç gidiyorum.
Biliyorum. Zaten ya, zaten diyorum ya. Telefona çok fazla bakmıyorsun. Ben seni arıyorum akşamları açmıyorsun mesela. Görmüyor musun? Şarjda mı?
Vallahi bilmiyorum vallahi.
Bakmıyor herhalde çok fazla. Bir soru sordum geçen yayında. Aklıma geldi dedim Mustafa abiye soracağım.
Ne var Metin abi?
Borsada neye ihtiyacımız var Mustafa abi?
Metin abi.
İzleyicilerin hepsine sordum. Bir sürü şey söylediler. Bir sürü sabra ihtiyacımız var Mustafa abi.
Borsada sabıra ihtiyacımız var Metin abi.
Doğru. Başka neye ihtiyacımız var Mustafa abi?
Vallahi bence sabır yani başka bir şey değil.
Tam da paraya da ihtiyacımız var Mustafa abi.
Ya paraya ihtiyaç var zaten Metin abi.
Para, paraya da ihtiyacımız var. Sabra ihtiyacımız var ama başka bir şeye daha ihtiyacımız var.
Vallahi bilmiyorum Metin abi.
Ben biliyorum Mustafa abi.
Ne?
Biraz böbürlendim hatta şey yaptım da. Mustafa bence borsada Metin Altın'a ihtiyaç var.
Ya bu doğru Metin abi ya.
Mustafa Mercan'a ihtiyaç var. Veya bu şekilde pozitif insanlara ihtiyaç var.
Tabii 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 Metin abi.
Çünkü paran olabilir, tamam mı? Parayı koyarsın. Sabredemezsin ama. Çünkü sana psikoloji lazım abi. Destek lazım. Haklı mıyım?
Doğru Metin abi.
Şimdi ne dedi geçen gün konuştuk ya. Sen dedin ki işte keşke ben senin yanına geldiğim zamanlarda borsaya girseydim. Girseydim dayanamazdın ki Mustafa abi. Ben buraya geldim her gün birbirimizi motive ettik.
Çok çok.
Bahsettiğim şey o, doğru mu?
Doğru. Çok doğru Metin abi.
Diğer türlü kafayı bulandırıyorlar abi. Sürekli birileri bir şey söylüyor. Sürekli birileri bir şey söylüyor. Adam diyor ki ben biliyorum, beni takip edeceksiniz, şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız.
Ya
Değil be kardeşim, o değil. O değil. Burada sabır, hakikaten de sabır.
sabır abi sabır.
E diyecekler ki işte son iki yıldır kimse para kazanmadı. Sabretti de ne oldu? Parası kaybetti. Ya öyle değil. Böyle bir döneme denk geldik. Bunu kimse bilemez. Ama eninde sonunda bakıyorum yüzde kırk, yüzde elli zararda olduğum hisseler maliyete geldi artık Mustafa abi.
Evet evet.
Bu esnada ne yapmış olduk? Parayı biriktirmiş olduk. Parayı biriktirdik en azından hisselerde.
Ya Metin abi şu an hani şu iki yıldan beri toplayanlar için inanılmaz büyük bir şans.
İki yıl toplayıp da bir de sabredenler için böyle bir şey yok Mustafa abi.
Evet. Çok büyük şans.
Böyle bir şey yok diyorum bak.
Ha, dediğin gibi senin düşüş çok uzun olmuş.
Biz böyle bir şey görmedik ki, ben yine söylüyorum. Bak bir sürü kişi borsaya soktum. Ben böyle olduğunu bilseydim dayanabilenler için sıkıntı yok ama satanlar için hakikaten üzülüyor Mustafa abi.
Ya Metin abi daha önce olmuş, gene de olacak yani.
Ya kardeşim yine söylüyorum, bu dereden su aktıysa mutlaka bu dereden tekrar su akacak abi ki aktığını da görüyoruz zaten Mustafa.
Evet.
Daha ortada herhangi bir şey yok yani. Bu bilançolar gelmeye başladı. İkinci çeyrek bilançolar geldi. Bilançolar kötü geliyor. Kötü geleceği zaten belliydi. Birkaç şirket hariç bilançolar çok kötü. Ama yine söylüyorum. Bilançolarda kesinlikle dördüncü çeyreğe odaklanmak gerekiyor Mustafa abi. Neden? Çünkü tahsilatlar o zamanlar yapılıyor. Diyelim ki şimdi on üç on beş milyon zarar açıklayan şirketlerin alacaklarına bakıyorsun. yüz milyon alacağı var herifin. on beş milyon borç şey açıklamış, zarar açıklamış. Üçüncü, dördüncü çeyrekte bunları tahsil edecekler abi. Özellikle dördüncü çeyrekte.
Evet, evet.
O yüzden yani yine şirketin aa, bilançosuna bakarak yok zarar açıkladı bu, ben bunu satayım, öyle değil Mustafa abi. Kesinlikle öyle değil.
Ya nereden biliyorum belki hani kalem oynatmadıklarını?
Kalem oynatmadıklarını bilemezsin, yatırım yapmadığını bilemezsin. Yani bunların hepsini takip etmek gerekiyor.
Ya, ya bilemezsin.
Şirket takip etmek gerekiyor.
Yani takip etmek lazım.
Endeksten çok şirket takip edin diye söylüyor Mustafa abi.
Tabii.
Çok yatırım var çoğu şirketin.
Ya Metin abi hemen küsmemek lazım abi.
Bir de enflasyon muhasebesi mahvetti hakikaten de ya, sadece orayı değil abi.
He.
Yani bütün ülkeyi etkiledi. Küçük esnafı, büyük esnafı fark etmiyor abi. Çok zor.
Ya Metin abi işler hep böyle gidecek değil ki.
Herkesin işi zor. Değil, kesinlikle değil. Kesinlikle değil abi.
Yani bu bakma bu böyle denk geldi, böyle oldu yani. Şimdi elbet işler açılacak abi.
Biz de tahmin edemedik. Biz de tahmin edemedik böyle olacağını Mustafa abi. Kimse tahmin edemedi. Ha, bilen, bilen var mıydı? Vardı. üç beş kişi vardı. Ama onlar da inan ki biz değiliz yani. Ama diyorum ya, hakikaten de motivasyona ihtiyaç var Mustafa abi. Yani ben buraya geldim, inanılmaz motive oldum, öyle söyleyeyim. Ben seni motive ettim ama ben de kendim inanılmaz motive oldum.
Ya birbirimize faydamız çok oldu Metin abi.
Çok, çok oldu, çok.
Yani
Ben de o yüzden diyorum yani izleyiciler de bizi izlemesinin nedeni zaten o Mustafa abi.
evet.
Herkesin motiva- motivasyona ihtiyacı var.
Ya benim buradan çıkmamamın sebebi sensin.
Doğru. Doğru abi, ben de bir şey demiyorum. Ama benim de benim de motive olma kaynağım sensin.
Şimdi sen bana geliyorsun burada. Mustafa abi onu gördün mü? Bunu gördün mü?
Bir de, bir de şey sormuşlar. Devam et. Aynen öyle.
Ben e şimdi çıksam sen üzüleceksin şimdi.
Ben üzüleceğim. Ben de takip edemiyorum ki, hepsini takip edemiyorum ama sende zaman daha fazla abi. Sen takip edebiliyorsun.
Ya burada bütün gün bakıyorum abi ya ne yapayım?
İşte ne diyor? Bak örneği verdim. Geldim buraya. Bu hisseyi al. Bu hisseyi al. Bu hisseyi al. Bir ay boyunca bu hisseyi al dedim bana Mustafa abi ya.
Evet evet evet.
Düşünebiliyor musun? Aldık ve kazandık, öyle söyleyeyim sana.
Kazandık Metin abi kazandık.
Ha, bilinçli bir şey miydi seninkisi? Bilinçli değildi ama hissediyorsun kardeşim, hissediyorsun.
Değildi. Değildi. Vallahi değildi.
Aynen öyle.
Aynen.
Gel başkan gel. <laughs> Gel.
Hasan abi gel gel. <laughs>
Gel Hasan abi gel.
Gel Hasan abi gel.
Video çekiyoruz da sen gel yine, önemli değil.
Video çekiyoruz.
Sen de borsacısın.
Geleceğim mi, oturacak mı?
Sende de sıkıntı yok. İyisin değil mi?
İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Gel yayına katıl.
<laughs> Katılmayacağım. Teşekkür ederim.
Katılma diyor. Nasıl gidiyor abi?
Bir şükür.
Var mı? Devam mı?
Tamam.
Devam.
Hasan abi tek kart. Tek hisse.
Tek hisse. Herkes yapabileceği bir şey değil abi. Çok zor. Tek hisse yönetmek hakikaten çok zor. Kar realizasyon yapıyor musun?
E öyle olunca oluyor zaten. Böyle beklemekle olmuyor.
Beklemiyorum diyorsun. Takipteyim.
Tabii.
Alıp veriyorum.
Öyle kısa vadeli değil, orta vadeli.
Tamam. Orta vade çok mantıklı. Çok mantıklı. Yani yapabiliyorsan.
Böyle hareketlerini ezberlemiş oluyorum gibi bir şey oluyor yani.
Doğru, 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 doğru.
Tamam mı?
Ezberliyor.
Anlıyorum artık onu.
Şirketi ezberliyorsun. Çok haklısın. Katılıyorum sana.
Öyle gidiyor.
Ama kısa vadede zor. Yani günlükte zor.
Yok, mümkün değil.
Haftalıkta zor.
Böyle bir beceri becerimiz yok yani.
Mümkün değil. Yok, öyle bir kabiliyetimiz yok.
Olamaz. Onu bilgisayarların işi onlar.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Bilgisayarların işi.
Ya günün sonunda baktığımızda da şöyle söyleyeyim. Yani çok hareketten de çok kazanç olmayabiliyor bazen. Sabretmek bazen daha fazla kazandırabiliyor. Diyorsun ki yaptım yaptım hamallık yapmışım diyorsun. Ne zamandan beri aynı hisse?
Şu altı yedi ay.
altı yedi aydır tek hisse.
O şekilde takılıyor.
Tamam. Son zamanda var ama bir hareketlenme genel anlamda.
Oluyor. Oluyor.
Güzel.
Çok büyük dersler aldığım için eee, eskisi gibi
Ama öyle olması gerekiyor.
bir iddiamız yok artık.
Tamam tamam öyle olması gerekiyor abi ya.
<laughs> İddiamız yok.
Hasan abi ders olmayan yok abi.
İddia işi bitti.
Devam edeceksin peki tek hisseyle? Aynı hisseye devam edeceksin.
Aslında bakarsan e, tek hisse dediğimde şöyle e, üç hissem var da bir tanesi ağırlıkta.
Var mı? Tamam.
Birinden birine geçmek için takip ediyorum yani hani oradaki trade'i takip etmek için.
Anladım, anladım, anladım.
Üç firma da bir firma gibi benim yani.
Tamam.
Sırf onlara fokusluyum.
Tamam.
Ama esas lokomotif tabii var.
Hasan abicim bereket versin.
O lokomotifte mesela diyelim ki trade ettim. Bekledim, trade ettim.
Tamam.
Bekliyorum salmasını. O arada da diğerlerinde varsa pozisyonu
Diğerleriyle oyalanıyor. Tamam.
iyi bildiğimi düşündüğüm ya da öyle oluyor.
Ama diyorsun ya zaten ezberliyorsun abi, şirketi ezberliyorsun artık, hareketlerini ezberliyorsun, ne olduğunu ezberliyorsun.
Aa, diyorsun.
Nereye gideceğini az çok tahmin ediyorsun veya bir hedefin var. Zaten öyle de olması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
Sağ ol Hasan abicim, bereket versin, iyi günler.
Herkese selamlar.
Eyvallah, sağ ol abi.
Sağ ol Hasan abi, teşekkürler.
Gel. Gel. Ne bu Mustafa? Bunun ismi ne?
Prens.
Prens mi?
Evet.
Oo, şeyden sonra prens ha?
Evet abi.
Nazlı'dan sonra prens. Ama harbi prens ha.
Hı. Çok güzel prens ya.
Çok. Biri gidiyor biri geliyor Mustafa abi.
<laughs>
Şeyi kaybettik, Nazlı'yı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Allah rahmet abi aynen.
Ama bu çok güzel.
Bu çok.
Nazlı yavru muydu Mustafa abi geldiğinde?
Abi ben on yıldan beri buradayım. Ben geldim. Bir sene sonra o geldi ama yetişkindi o. Buraya geldiğinde bu daha bebek daha bu ya.
Bu daha ufak. Bu genç. Bu daha bebek. Prens ha, vay be.
Her gün bir tane yaş maması var Metin abi.
Hak ediyor ama ya.
Güzel ya.
Stresini alır insanın. İnsan stresini alır abi.
Evet evet.
Dolayısıyla dediğim gibi Mustafa abi. Yani aa, biz bu konuyu zaten çok fazla işledik abi. Dedik ya motivasyon motivasyon izlemeyin.
Evet abi.
Negatif insanları izlemeyin. Öyle yapmayın, böyle yapmayın. Hakikaten de öyle. Başarıya ulaşmak istiyorsan sabredeceksin.
Ya Metin abi yani kumbara gibi ufak ufak her gün yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira biriktiriyoruz ya Metin abi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin hayırlı olsun.
Aleykümselam abicim.
Abi şu yandaki deponun sahibini tanıyor musun veya ne zamandan beri bilmiyorum ki.
Pideci Mehmet abi yok mu? Kardelen.
Evet.
Caminin karşısında.
Büyük cami karşısında.
He? Yok küçük cami şurada.
Ee, nerede?
Onlardan Kardelen ya.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim abi.
Bir şey değil abicim.
Hadi hayırlı kazası belası.
Sağ ol abicim, teşekkürler.
Mustafa abi sen burası da felaket ha. Vallahi billahi ya. Hiç durmuyor, hiç durmuyor maşallah.
Gel.
İşte o yüzden diyoruz ya, yayın yapmaya çalışıyoruz. Diyorlar işte niye yayın yapmıyorsunuz falan filan. İşte böyle kesiyor ama yapacak bir şey yok.
Hep kesiliyor. Hep, hep kesiliyor Metin abi.
Bunu böyle yayınlayacağız Mustafa abi, sıkıntı yok. Değişik olsun biraz.
Bugün değişik olsun.
Aynen öyle. Ya şeye şaşırdım yalnız Mustafa abi. Yani a, hisse sayını azaltmana şaşırdım Mustafa abi.
Devam Metin abi, azaltacağım daha ya.
Daha mı azaltacaksın? Azaltma bence.
Azaltacağım. Yok yok azaltacağım Metin abi.
Bak bence azaltma Mustafa abi.
Valla yirmiye düşüreceğim Metin abi.
Neden abi?
Yeter. yirmi tane yeter Metin abi.
Allah Allah. Ben daha ben daha çoğaltmayı düşünüyorum. Sen daha azaltmayı düşünüyorsun Mustafa abi ya.
Yok yok daha azaltacağım ya. Dedim ya geçen yayında. Maliyetine geldiğinde satıyorum diye söyledim.
E tamam satıyorsun ama bir yerde dur demen lazım abi ya. yirmi tane.
Yok yok. Düşüreceğim daha ya.
Neden ama neden?
Olsun Metin abi. Ya yoğunlaşamıyorum abi.
Yoğunlaşamıyorsun diye mi? Yani diyorsun ki orada aa, miktar çok az olduğu için tatmin etmiyor mu?
Ya yetmiyor abi yani. Daha yirmi tane düşüreceğim Metin abi.
Hayırlısı olsun abi ya. Bir şey diyemiyorum.
Yani bir on tane bir hissem var.
E, fikirlerimiz burada uyuşmuyor işte. Yani zaten uyuş, uyuşmaması gerekiyor ya. Hakikaten fikirlerimiz uyuşmuyor.
Ya ama ileride ne olur onu bilemem. Şu andaki fikrim o.
Ben ileride çoğaltacağına eminim. Sana öyle söyleyeyim bak. Yani yüzde yüz eminim çoğaltacağına. Bence o maliyete gelenleri ben şey yapmıyorum ama bence onları bir elleme abi.
Yani şu an
Onları bir elleme. Sen yine yirmi tane kanalize ol ama o on taneyi bence elleme. Dinle beni.
yok yok Metin abi çıkacağım ya. Çıkacağım abi.
Hayırlısı olsun abi, bir şey diyemiyorum abi. Ne diyeyim şimdi?
Vallahi.
<laughs> Vardır bir bildiğim.
Ya dedim ya Metin abi iki bin yirmi yedi yıllar gel-, gelecek sene sonuna kadar aynı hisselerle yirmi tane yakın hisseyle devam.
Vardır bir bildiğim vardır abi. Tamam.
Ondan sonra alımlar paydos. Alırsak
Şirketler, şirketler benim anladığım kadarıyla hepsi büyük şirketler Mustafa abi.
küçük de var.
Var mı?
Tabii on tane büyük, on tane küçük.
on tane büyük, on tane küçük.
İşlerinden fırlayacak gidecek olanlar da var yani Metin abi.
Çünkü, çünkü hep garanti gidiyorsun da o yüzden dedim.
Yok yok.
<laughs>
Öyle
Var diyorsun. Bombalar var.
var.
Olması lazım.
Var.
Olması lazım. Hakikaten yol aldırmıyor yoksa.
Küçük hissem var yani Metin abi. Yani inandığım, inandığım çok güzel hisseler var yani Metin abi.
Büyüme potansiyeli. Bana niye söylemiyor Mustafa abi?
Sana söyledim Metin abi hepsini.
<laughs> Benim aklımda kalmadı vallahi. Kapatınca, yayını kapatınca soracağım abi. Diyorlar ki hisseyi nasıl buluyorsunuz? Hisseyi işte böyle buluyoruz. Ben geliyorum, Mustafa abi diyor ki işte üç tane hisse var Metin. Şöyle şöyle bir tane çok beğendiğim bir tane hisse var. Ya nereden beğendin? Ya içime, içime öyle geldi. İçime, içime doğdu.
Aynen var. Bildiğimizden değil.
Aynen öyle. Bildiğimden değil.
Ha gene bakıyoruz mesela. Şimdi bakıyoruz.
Bakıyorsun tabii, grafiğine bakıyorsun canım. Allah F K'sına bakıyorsun, grafiğine bakıyorsun.
Ha iştiraklerine bakıyorum.
Tabii iştirakine bakıyorsun.
Mesela kaç ortak var?
Doğru.
E, hissenin çoğu patronda mı değil mi?
Hangi sektörden, hangi sektöre iştirak?
Hangi sektör?
Aynen öyle. Mesela şey diyoruz, bir tane şirket diyoruz. Aa, un fabrikası diyorsun. Un fabrikası şey konuşuyorum yani. Veyahut da enerji diyorsun. Ulan enerjiye bir bakıyorsun. İnşaat var. Aa, ulaştırma var. O var, bu var. Ulan diyorsun bu ne?
Ya Metin abi bakıyorum kaç kişi çalışıyor. Çalışanların sayısına bile bakıyorum.
Doğru. Doğru doğru.
Kaç kişi çalışıyor? Yani inceliyorum Metin abi.
İnceliyoruz yani. İnceliyoruz öyle kafadan şey.